Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız haydi videoya. Arkadaşlar bugün size efsanevi veren taktikleri göstereceğim. Ama göstermeden önce şunu söylemek istiyorum. Şu an doldu arkadaşlar şey. Ama 100 tane star hediyesi gelmedi. Böyle 5 tane star hediyesini de videonun sonunda açacağız. Galiba siz bu videoyu izlerken gelmiş olacak kesinlikle. Bilmiyorum ama erteler mi cumartesiye? İşte siz bu yayınlandığında bileceksiniz. Şimdi o yüzden size efsanevi çıkarma taktikleri vereceğim. İlk taktiğimiz arkadaşlar. Şuraya gidiyoruz. Sonra burada arkadaşlar bakın. Dili Polski yapın arkadaşlar. Polski. Sonra hemen yüklensin.
Can't believe I have to do this.
Tamam arkadaşlar. Dilimiz Polski oldu gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar Mendy'yi alın.
Sugar Rush Crush!
Bayağı garip.
Candy! Not.
Sonra buradan arkadaşlar tekli hesaplaşmaya girin. Taktik sadece bu kadar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi biz de deneyeceğiz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bize çıkmasa bile size çıkabilir. Şimdi neden diye soracaksınız. Bazen hesap şanssız oluyor. Yani siz de deneyin dediğim taktikleri.
One taste is all it takes.
Şöyle hemen. Bu arada like atarsanız bunun devamı gelir. Bu seriyi çok seviyorsunuz zaten. Kaçıncı olacağınızı söylemeyi unuttum arkadaşlar. Birinci olacaksınız. O ölüyorum, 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 ölüyorum. Ha, ölmedim. Şu gitsin ya Nita. Nita mıydı? Unuttum lan ya. Oo. İki yerden saldırıyorlar bana. Böyle olmaz. Şurada biri. Frank var. Frank yapma. Frank. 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 Ben nasıl birinci olacağım ya? Şöyle. Aha. Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Taktik büyük ihtimalle yaramayabilir. Ama tam bilmiyoruz. Bakalım. Yaramadı, evet. Siz birinci olmaya çalışın arkadaşlar. Geliyor mu yoksa? Epic. Gördünüz. Üçüncü oldum arkadaşlar. Epic geldi.
Yani siz de deneyin derim. Ne oluyor bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci taktiğe geçelim. Önce bedelimizi normal yapalım şöyle Türkçe. Tamam.
Sweet like candy. Not.
Arkadaşlar bakın burada gizemli bir karakter alıp
Time to rest. I am a creature of the night.
ve bir kostümlü olacak arkadaşlar. Kostüm olmazsa olmaz, haberiniz olsun. Savaş topunda kazanmanız. Bu kadar basit. Ama kostümü alın yani. Ondan önce de gizemli ile oynadıysanız vermeyebilir ama haberiniz olsun.
I am a creature of the night.
Yani önce başka bir karakterle oynayıp sonra gizemliyle oynarsanız daha çıkma ihtimali var.
Slice and dice.
Tamam, topu at. Topu at. Aha. Gol mü? Tamam, o gitti. Atar mı? Atamadık. Kazanırız ya bence.
Where will I put my
I am a creature of the night.
Bakın dediğim gibi ilk şeyi mesela tam yapamadım. Siz tam yapın, belki verir. Veriyor da.
How dare you?
Siz deneyin. Aha, onu geçtim.
You fiend! Gloom and doom!
Öldüm ben. Görev kolay da benim karakter biraz yüksek arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Bu arada gizemli kostümünüz yoksa alacaksınız artık.
Dash and destroy.
Başka türlü olmuyor.
You fiend! Mortis immortal.
Atamadık ya. Top bana gelmedi sandım.
Have much fear, Mortis is here.
Hadi ama. Şöyle. O topu alır mıyım oradan? Aldım. Top bende.
I'm mortified.
Aha, ultiyi de kullandık. Top düştü.
Betrayal!
Gol yapamadık hala. Emz ne yapıyorsun Emz? Alsana topu.
I bring you the gift of darkness.
Aga Emz de almadık ya. Attık ama. Bak Emz yine almamış.
Have much fear, Mortis is here.
Öbürü almış yine.
Dash and
Oo, bana atladı yalnız. Tamam, iyi. Zaten kazandık.
Kazandığımız için sıkıntı yok. İstediğini yapsınlar. 15 saniye sonra bitiyor.
I bring you the gift of darkness.
Aa, geliyor. Gol mü? Uzatmalar nedir ya? Ben hemen burayı kesiyorum derken gol geldi, tamam. İyi.
Mortis, bringer of
Gördüğünüz gibi bir maç atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra hemen 5 tane star hediyesine dönüyor. Şöyle şöyle ve veriyor mu? Vermedi. Öbürünü de açalım. Gördüğünüz gibi en az destansı. Tamam, bundan da vermedi. Normalde vermesi lazımdı. Ama ben ondan önce oynadım galiba Mortis'le. Bir de kostümü yeni alırsanız daha ihtimali oluyor. Kulübümüze de gelebilirsiniz arkadaşlar. İsmi Canın Kanalı YT. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Hoşça kalın.